Bugün sizinle Cinayet Gizemi 2 oynuyoruz. O kadar yani. Bu arada arkadaşlar eklemek istiyorsanız ismim Gollu Oyunda YT. Abi ben şuraya saçma. Hadi bakalım. Oo, Şerif. Tamam, iyi. İyi iyi. Ama son gibi yürüyen var ya. Kesin katil de hadi hayırlısı. Anam. Oğlum korkuyorum, korkuyorum. Kaç al, kaç. Oradan uzaklaş. Uzaklaşacağım ben herkesten. Herkesten uzakla. Herkesten uzak. Herkesten. Kuzeninden bile uzak kal ya. Bakın vallahi silahla sıkarım. Hiç kıymam canınıza. Vallahi silahla sıkarım. Seni şu katil sıkıyorum. Beni katil sen. Gel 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 gel. Ana dondurmayı bıçak sandım. Lan beni takip ediyor, kovalıyor bu. Bir boklu var ya, hadi hayırlısı. Ne? Sen hepinizde bir bok var gibi ya. Hepinizde bir bok var. Özellikle bana odaklandınız. Acaba ben yanlışlıkla silahımı şeye mi göz? Katil? Oğlum anam. Anam. Arkadaşlar bakın. Bakın.
Ne bok anladım ben bu işten? O kadar beddua ettik, gene ben para veriyorum. Al.
Ya sıkıntı. Ben ne bok anladım şimdi buradan? Dur bekleyin, o çocuğu koyayım şöyle. Tamam. Lan gireyim abi. Abi hayranınım abi. Abi ne olur fotoğraf çekelim abi, hayranınım. Abi ne olur fotoğraf çekelim, hayranınım. Abi ne olur fotoğraf çekelim, hayranınım ben senin, hayranınım.
Arkadaşlar bakalım ne çıkacağız. <laughs> Dondurmayı çok severim.
Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yerim. Dondurmacıdan istedim. Vermezse küfrederim. Senin ben sıfatını seveyim.
Şansıma sıçayım. Gerçekten şansıma sıçayım. Lan adam uçtu. Neyse biraz bekleyeceğiz.
One hour later.
Evet arkadaşlar, Şerif hemen vurdu. Ne diyeceğimi şaşırdım lan ilk başta, neyse. Evet. Şeref günü kurtardı. Abi hayranım abi. Abi, abi, gireyim abi. Size hayranım, fotoğraf çek. Ev iki, ev iki, ev iki. Ev iki, ev iki, ev iki, ev iki, ev iki, ev iki. Hadi, hadi. Gireyim abi, hayranınım, ne olur fotoğraf çekilek, ne olur. Eğer bu katil olursa valla speedrun yaparım.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Hay ben şansıma ya. Senin yanında öleceğim abi. Senin yanında. Şerif'in yanında olursanız eğer güvendesiniz anlamına geliyor. Aa, sen misin abi? Yok, sen değil misin? Uzak dur lan benden. Hani. Hani. Şerif abla. Aa, Kerim abi. Kerim abi uzaklaş. Uzaklaş. Lan katil geliyor, uzaklaş. Ben gel. Geliyorum. Anan. Şerif öldü. Şerif öldü, Şerif öldü. Silahını alın, silahını alın. Silahını alın lan.
Ne? Silah nerede? Abi gel. Abi gireyim abi. Senle buradan sadece gel. Al abi al. Hemen çık hemen çık. <laughs> Abi. Koru beni. Koru beni. Koru beni. Ne olur koru. Gerizekalı. Gerçek mi gerizekalılık göstergesi? Abi nerede fakirim? Abi fakirim fakirim fakirim. Ay. Evet ve fotoğraf çekerim abi, dur bir yerinde. Tamam çektim. Bu anı olarak kalsın. Gireyim abi, hayranınım. Hayranınım ben senin hayranınım. Hadi bakalım. Hadi bakmayalım. Ben herkesten şüpheleniyorum. Gerçi bu oyunda kim şüphelenmez ki? Hemen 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 hemen. Kapattım. Evet. Anam. Şimdi nasıl? Ya.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Hemen çok korktum ben. Çok korktum. Vallahi çok korktum ben.
Anam çok Bir anda acayip korktum.
Vallahi çok.
Acayip korktum.
Abi sen misin kanki? Sen değilsin değil mi? Sen değilsin. Evet sen değilsin. Hani ikiz he. Biraz birbirlerine
Ayrı trende, ben ayrı garda.
benziyorlar. İşte bu.
İşte bu be! İşte bu!
Neyse ben şöyle ayarlayayım. Ana gördün lan babamın telefonu geliyor. Neyse. Evet evet. Biz ne yapıyoruz? Çok merak ediyorum. Hani biz ne yapıyoruz la? Biz ne yapıyoruz? Alo. Biz ne yapıyoruz la? Vallahi ben de bilmiyorum ki. Neyse. Hadi bakalım.
İşte bu be! İşte bu!
Yes. Yes.
Yes. Yes. Bir tane özelliği olsaydı. Oğlum ya. Bak ya, yaptığı boka bak. Öyle babaannem bile yapar. Neyse neyse. Korkmuyorum canavarlardan, canavar gelsin olur. Korkmuyorum canavarlardan, canavar gelsin olur. Ki ben girecek. Anam. Korkmuyorum canavarlardan, canavar gelsin olur. Acaba ben katil olmak için fazla mı noobum? Acaba bir masum öldürebildim. Evet. Gelin lan buraya. Gelin. Hadi lan gel lan. Gel buraya kardeşim. I see you. Pardon lan Granny'ydi. Kesin ters köşe olacağım ya gelirse. No, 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 no.
Ayrı trende, ben ayrı garda.
No! Birazcık üzüldüm. <laughs> Nerede?
Yavaş yavaş.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Yavaş Abi hayran. Hadi herkes dondurma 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 dondurma. Dondurma. Hadi ben senin kafana sıkacağım. Sen de dondurma yiyeceksin. Hadi. Ne? Ben ne mi yapıyorum? Aha maaşımı sıkacak. Önce bu videoda bir kez maaşımı fark yok. Bir kez katil olduk ama şimdilik bir kez katil olduk. Belki tekrar katil olacağız. Belki şerif olacağız. Var ya çok şüpheli davranıyorlar. Çünkü özellikle havuza gelen kişiler burada daha çok kişi olduğu için daha iyi öldürebiliyorlar. O yüzden geliyorlar. Mesela baksana gireyim aşırı şüpheli. Aşırı. Ha. Korkmuyorum canavarlardan, canavar gelsen olur. Gel lan buraya, gel lan, gel lan. Gel lan buraya, gel.
Ayrı trende, ben ayrı garda. Yok ayrı trende, ben ayrı garda. Yok.
Evet arkadaş, ana. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna bak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.